Arkadaşlar nasılsınız? Evet, bugün sizlerle beraber G T A beşte Spider-Man modu oynuyoruz arkadaşlar. Daha fazla için lütfen aşağıdan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi bu bizim Spider-Man.
Allah Allah Allah.
Klasik. Suçlular var. Suçlular nerede derseniz şurada hemen. Oraya bir intikal edip onların ağzını yüzünü pataklamamız lazım arkadaşlar. Arkadaşlar güzel sesimle size bir söyleyeyim mi müzik?
Okay.
Ben Spider-Man geceleri huzuru sağlamak için adamları görünce vururum ağızlarına. Ananı satayım. Ölüyorum, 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 ölüyorum. Arkadaşlar bir dakika, bir dakika, bir dakika. Böyle beklememiştim ben. Bekle dur, olmasın, böyle beklememiştim. Geldim, geldim, geldim. Evet lanet herifler. Size size çok güzel bir şey fırlattım. Arkadaşlar drone elektrikli şey atıyorum. Evet, o bana yardım edecek. Ağzınızı kırarım lan. Burası Spider-Man'in yeri lan. Aa bir dakika dur. Ay, koş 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 koş. Geldim kardeşim. Ay gördünüz mü arkadaşlar? Bebeğim al bunu, al bunu. Ay hadi bakalım. Combo gördünüz mü arkadaşlar?
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Abi çok manyak lan. Abi bak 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 bak. Oğlum mükemmel lan. Lanet olsun, hemen oraya intikal ediyorum. Geldim lanet herifler. Bir dakika. Ay hepsini dağıttım yeniden. Elektrikli arkadaşlar atıyorum. Aa. Ay kafasına. Ay çok güzel. Ay. Al lanet eli. Ağzına vururum böyle. Allahu Ekber, bir dakika dur. Arkadaşlar yerde de bir tane daha adam var. Ay. Hadi bakalım. Tak.
Al kırdım kırdım.
Arkadaşlar bütün hepsini bitirdik. Arkadaşlar mesela şöyle alıp odaklanıp atabiliyoruz. Çok mükemmel. Mesela bak şöyle bir şey de yapabiliyoruz arkadaşlar. Polis gel buraya. Ay fırlattım polisi. Ama arkadaşlar boku yedik, üç yıldız olduk. Polisler sizinle anlaşmamız lazım. Bakın ben Spider-Man'im. Zaten ben sizin tarafınızdayım.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Abi ben cidden kötü biri değilim polisler. Ama siz istediniz kankalarım.
Yeminle siz istediniz. Ben ne yapayım? Siz istediniz kardeşim. Ben Spiderman'im diyorum. Benimle uğraşmayın. Arkadaşlar kaçalım şöyle ya. Arkadaşlar geldim. Lanet olsun. Ay havada vurduk. Tak tak. Size farklı şeylerim var beyler. Hazır mısınız? Oha kasırgaya bak. Oha. Oğlum Spiderman'de böyle bir özellik var mıydı lan? Mahvettik. Adamları mahvettik.
Aynen aynen. Aynen.
Geldi Spiderman'iniz. Selamünaleyküm. Abi havadayken vurmam yok mu?
Yok amına.
Abi hepinize veriyorum. Lanet olsun herifler. Elektrikli veriyorum. Elektrikli veriyorum. Sen de al, sen de al, sen de al. Hoş geldin. Selamünaleyküm. Tak. Ay. Allah. Tak.
Hayır, kaç yaşındasın sen? Kaç yaşındasın sen?
Arkadaşlar burayı da temizledik. Arkadaşlar hareketi kesin. Ay! İçindeki karı gitti. Bir dakika, bir tane daha yapacağım. Bir tane daha yapacağım. Tak. Ay, yakaladım. Ebesinin nikahçığından yakalarım. Arkadaşlar manyak vurdu. Karı, sen niye suçlusun ben anlamadım ki. Arkadaşlar iki kere yanıldık. Üçüncüde ama Spider-Man yanılmaz. Neyse arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla böyle video için lütfen videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Çok çok seviliyorsunuz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.